Böyle bağıra bağıra söyleyeceğim ama de özür dilerim çünkü sesim çok çıkmıyor. Merhaba arkadaşlar, ben şu an ilk videomu çekiyorum. Diğer videom olmamıştı da e, çok az sesim gelmişti. O yüzden e, <coughs> tekrar çekmeye karar verdim. Arkadaşlar tekrardan merhaba, ben Cappuccino. <coughs> Hastayım arkadaşlar, özür dilerim valla. E, arkadaşlar ben Cappuccino. Aslında gerçek adım Orhan Savaş. Tamam mı? Yani Savaş soy ismi. İsmim değil. İkinci ismim değil. Yani bana Cappuccino diye hitap etseniz daha iyi olur. Çünkü en sevdiğim kahve içeceğin adı Cappuccino olduğu için. Ay yok. Adı e, G C G C'den. Arkadaşlar vallahi fena hastayım. E, neyse arkadaşlar şimdi. E, ne diyecektim? Sanıyorum böyle bir video çekince öyle bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar. Ben, bir dakika adımı söyledim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Like da atın. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Abone olun. Like da atın. Takip edin. Hepsi bu. Bitti gitti. Yani bunu yapsanız her şey yetecek. Lütfen abone olun arkadaşlar ya. Vallahi bak bir milyon kişi abone, abone oluyorsunuz. Aboneliklerde ben de olacağım. Aboneliklerde ben de olacağım. Tıp. <coughs> Bu video kamera arkası olabilir. Kanalıma gerçekten abone oluyorsunuz burada. Abone olmayın bir daha video gelmeyecek. O, onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar siz kimsiniz? Yorumlara yazın. Ben dolandırıcı değilim, merak etmeyin. Ee, arkadaşlar bu, bu arada tanıtım videosuydu. Hiçbir şey yapmayacağım bugün. Ee, bugün normal bir video işte. Böyle normal bir video çektim arkadaşlar. Sırada <coughs> kamera arkası. Evet arkadaşlar gerçekten kamera arkasına geçiyoruz. Kamera arkasında umarım komik şeyler vardır. Hadi inşallah. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cappuccino. Bugün sizlere e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, like atın. Ben Cappuccino. Merhaba arkadaşlar. E, bir dakika, demiştik değil mi? Tamam, tamam. Bir dakika, bir dakika. Olmadı ya. Selam. E, ben e, <coughs> evet, benim adım Öksürük. <laughs>